Merhaba arkadaşlar, kurumların yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşıyoruz. Daha sonra talepleriniz doğrultusunda uygulamalı olarak başvurularımızı nereden nasıl gerçekleştirmemiz gerekiyor bu konular hakkında bilgi vermeye çalışıyoruz. Ek olarak sonuçlarımız açıklandığı anda kanalımızdan sizlere duyuru yapıyoruz. Abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz bu konular hakkında anında bilgi sahibi olmanızı sağlayacaktır. Arkadaşlarım, İçişleri Bakanlığı'nın bin yedi yüz yetmiş iki personel alım duyurusu vardı. Bu duyuruyu sizlerle paylaşmıştık. Şimdi ise başvurularımız başladı ve yirmi dokuz Ocak tarihine kadar devam edecek. dört günlük bir süremiz var. Alımlarımız lise, ön lisans ve lisans alanlarında gerçekleştirilecek. Lise alanında tercih yapacak olan arkadaşlarımız bu alana tıklayarak başvurularını gerçekleştirecekler. Lisans alanındaki arkadaşlarımız bu alana tıklayacaklar ve ön lisans alanındaki arkadaşlarımız işlemlerini buradan gerçekleştirecek. Şimdi bizler başvurularımızı nasıl gerçekleştireceğiz? Hangi durumlarla karşılaşacağız ve karşılaşmış olduğumuz olumsuz durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Bu konular hakkında bilgi verelim. Ayrıca sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Sizler de tıklayarak başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Fakat E-Devlet sistemi üzerinden birçok başvuru alındığı için hata verecektir. Hata verdiği zaman güncelleyerek devam ederseniz sistem açılacaktır arkadaşlar. Sayfaya giriş yaptığımızda öncelikli olarak kimlik ve nüfus bilgilerimizin yer aldığı ekran karşımıza çıkacaktır. İleri butonuna tıklayarak işlemimize devam edelim. İleri butonuna tıkladığımız zaman karşımıza otomatik olarak kontrol edilen alanlar gelecek arkadaşlar. İlanda belirtilen yaş şartını taşımadığınızda başvuru yapamıyorsunuz. Ayrıca belirtilen puan türünde en az altmış puana sahip değilseniz başvuru yapamayacaksınız. Daha önce dört B sözleşmeli personel ön lisans sınavına başvurulmuşsa bu sınava başvuru yapamıyorsunuz. Çünkü belirtilen şartları tam anlamıyla taşımanız gerekiyor. Herhangi bir problem yoksa tamam diyerek devam edeceğiz. K P S S sonuç belgemiz karşımıza otomatik olarak gelecek arkadaşlar. Herhangi bir problem olmadığı için ileri butonuna tıklayalım. Çalışma yeri bilgisine baktığımız zaman arkadaşlar, kamu kurum ve kuruluşlarında hala dört B sözleşmeli pozisyonda görev yapıyor musunuz? Veya kamu kurum ve kuruluşlarında dört B sözleşmeli pozisyonda görev yapmaktayken Ocak ayının yirmi dokuzu tarihinden sonra sözleşmeniz feshedildi mi? Buradaki durumlardan en az bir tanesi sizin durumunuza uyuyorsa evet seçeneğini seçmeniz gerekiyor. İlgili pozisyona burada ulaşamıyorsanız diğer butonundan işleminizi gerçekleştireceksiniz. Eğer herhangi bir kurumda çalışıyorsanız kurum bilgilerinizi ve ünvanınızı burada doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra ileri butonuna tıklayalım. Çalışma yeri bilgisi evet seçilmesi durumunda fesihten önce veya halen çalıştığınız dört B sözleşmeli pozisyon ünvanını seçeceksiniz. Ünvan bilgisine buradan ulaşıyoruz arkadaşlar. İşlemlerimizi doğru bir şekilde yaptıktan sonra ileri butonuna tıklayalım. Öğrenim bilgilerimiz otomatik olarak karşımıza gelecektir. Fakat sizler birden fazla mezuniyete sahipseniz bu alandan seçim yaparak işlemlerinize devam edebilirsiniz arkadaşlar. İleri butonuna tıklayalım. Diyelim ki Yükseköğretim Kurumu tarafından otomatik olarak bilgileriniz gelmediyse manuel olarak bu alanda YÖK'ten gelen mezun okul bilgileri dışında mezun bilgisi girmek istiyorum alanı tıklayacaksınız ve ilgili bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra diploma belgenizi gözet alanından yükleyeceksiniz. Yükledikten sonra ileri butonuna tıklıyoruz. Denklik belgesi olan arkadaşlarımızın yapması gereken iş ve işlemler burada yer almaktadır. Genel anlamda denklik belgesiyle ilgili soru gelmediği için buraya geçiyorum arkadaşlar. İleri butonuna tıklayalım. Lise alanında başvuru yapacak olan arkadaşlarımızın bilgileri otomatik olarak doldurulmamaktadır. Sizler okul adınızı, bölümünüzü, mezun olunan tarih ve diplomanızla ilgili bilgileri buraya işleyeceksiniz. Daha sonra diplomanızı bu alandan yükleyeceksiniz. Arkadaşlar bu tür belgeleri yüklerken belge tarama nasıl yapılır? Bu konuyla ilgili video kanalımızda mevcut. Diplomanızı P D F şekline getirerek yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Açıklamalara, kartlara ilgili videonun linkini bırakacağım. Tıklayarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İşlemimizde bir problem yok. İleri butonuna tıklayarak devam ediyoruz. Hangi ünvana başvuru yapacaksak bu alandan ünvanımızı seçeceğiz. Başvuru yapacağımız ili seçiyoruz. Sadece bir pozisyona başvuru yapabildiğimiz için bu şekilde bir ekran karşımıza çıkacaktır. Ünvanımızı ve tercih yapacağımız alanı seçtikten sonra ileri butonuna tıklayalım. Seçeceğiniz ünvana bağlı olarak girmeniz gereken yabancı dil sınavı bilgileriniz olabilir arkadaşlar. Lisans alanında çözümleyici ünvanına başvuru yapacak olan arkadaşlarımız, ön lisans alanında ise programcı ünvanına başvuru yapacak olan arkadaşlarımızın Y D S bilgisi Ö S Y M'den otomatik olarak anılmaktadır. Diyelim ki sizler Y D S ya da E Y D S puanından başka bir yabancı dil puanı beyan etmek istiyorsunuz. Bu alanı işaretlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu alanı işaretledikten sonra karşımıza şu şekilde bir ekran çıkacak. Burada bulunan bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde dolduruyorum. Sonuç belgemi Ö S Y M'nin adı işlemlerinden kontrol P diyerek çıkartacağım ve ilgili alana yüklememi gerçekleştireceğim. Daha sonra ileri butonuna tıklıyorum. Adres bilgilerimiz otomatik olarak gelmektedir. Herhangi bir değişiklik varsa güncelleme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra ileri butonuna tıklayarak işlemlerimize devam edelim. İletişim bilgilerimiz oldukça önemli. Kullanmadığımız e-posta ya da telefon numaralarını kesinlikle sisteme kaydetmiyoruz. Bilgilerimi doldurdum. İleri butonuna tıklıyorum. Erkek adaylar için oldukça önemli bir nokta. Askerlik bilgileri. Askerlik bilginiz Milli Savunma Bakanlığı'ndan otomatik olarak gelmektedir. Askerlikle ilişkiniz varsa başvurunuz sistem tarafından engellenecektir arkadaşlar. İlgili alanda askerlik bilginiz bulunmuyorsa yukarıda belirtilen M S B tarafından gönderilen bilgilerin dışında bilgi beyan etmek istiyorum alanına tıklayarak buradaki bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurabilirsiniz. İleri butonuna tıklayalım. Adli sicil kaydımızla ilgili tüm bilgileri bu alana doğru ve eksiksiz bir şekilde dolduruyoruz. İleri butonuna tıklayalım. Bu alanda bulunan soruları doğru bir şekilde doldurmamız gerekiyor. Eğer akıl hastalığınız varsa ilana başvuru yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca genel başvuru şartını taşımadığınızda da başvuruya devam edemeyeceksiniz. Bunlar önemli noktalardır.
Sağlıkla ilgili alandaki sorulan soruları doğru ve eksiksiz bir şekilde dolduruyorum. Sağlıkla ilgili sorulan buradaki soruları doğru bir şekilde doldurarak ileri butonuna tıklayalım. Çalışma yeri bilgisinde evet seçeneğini işaretleyen arkadaşlarımız daha önce başka kamu kurum ve kuruluşlarında tam zamanlı sözleşmeli pozisyonlarda çalışan ancak sözleşmeleri feshedilen adaylar daha önce görev yaptıkları kurumdan alacakları onaylı hizmet belgelerini yüklemeleri gerekiyor arkadaşlar. Oldukça önemli bir noktadır. Belgemizi temin ettik ve yükledikten sonra ileri butonuna tıklayalım. Avukatlık alanında başvuru yapacak olan arkadaşlarımızdan ruhsat belgesi istenecek. Ruhsatı olmayan adaylar başvuru işlemlerine devam edemeyecekler. Sorularımı yanıtlıyorum, belgemi yüklüyorum ve işlemime kaldığım yerden ileri diyerek devam ediyorum. Mecburi hizmetiniz varsa bu alanı doldurabilirsiniz. Yoksa hayır diyerek devam ediyoruz arkadaşlar. Çözümleyici ve programlayıcı alanında başvuru yapacak olan arkadaşlarımızın belirtilen şartlar doğrultusunda en az iki programlama dili bildiklerini belgelendirmeleri gerekiyor. En az iki programlama dilinin aynı belgede yer alması durumunda her programlama dili için aynı belge tekrar yüklenmelidir. Yükleyeceğiniz alan burada yer almaktadır arkadaşlar. Belgemi yükledim. Herhangi bir problem yok. İleri butonuna tıklıyorum. Geldik fotoğraf yükleme alanına. Bazı arkadaşlarımızın fotoğrafı otomatik olarak gelecektir. Otomatik olarak gelmeyen arkadaşlarımız manuel olarak kendileri yükleyecekler. Fotoğraf yükleyecek olan arkadaşlarımız burada belirtilen boyutlarda ve çözünürlükte belirtilen formatta fotoğraflarını yüklemeleri gerekiyor. Eğer burada belirtilen format ya da çözünürlükte fotoğrafınızı yüklemezseniz sistem kabul etmeyecektir arkadaşlar. Göz at alanından fotoğrafımızı seçiyoruz. Yüklendikten sonra ileri butonuna tıklayalım. Son aşamada oldukça önemli bir nokta var arkadaşlar. Başvurularımızın geçerli olabilmesi için mutlaka bilgilerimi kaydet butonuna basıyoruz. Kaydetmiş olduğumuz bilgilerimize ait başvuru formunun çıktısını alabilmek için ileri butonuna tıklayacağız. Eğer kaydet butonuna basmazsanız bu şekilde bir uyarıyla karşılaşacaksınız. İşlemlerimizi yaptık. Sınav başvuru bilgilerimiz başarıyla kaydedilmiştir ekranını gördükten sonra işlemimizin tamamlanmış olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Bilgilerimi kaydet butonuna bastım. Sınav başvuru bilgilerimiz başarıyla kaydedilmiştir ekranıyla karşılaştım. Tamam butonuna bastıktan sonra ileri butonuna tıklıyoruz ve iş talep formumuz karşımıza çıkacak. Tabletlerinize, bilgisayarlarınıza indirebilirsiniz arkadaşlar. Son başvuru tarihimiz yirmi dokuz Ocak mesai saati bitimine kadar. Diyelim ki herhangi bir yanlış bilgi ya da belge yüklediniz. Belirtilen tarihler arasında güncellemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir problem söz konusu değil. Başvurumuzu bu şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Sonuçlar açıklandığı anda kanalımızdan sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için yararlı olacaktır. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Çevrenizde başvuru yapacak olan arkadaşlarınızla ilgili videoları paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.